Erik ağacı çiçek açıyordu. Şeytana uymuş yağmur yağıyordu. Yağmur şeytana uymuş yağıyordu. Gülü koklasam solacak, dokunsam ölecek sanıyordum. Çingene kızına şiirler okuyordum. Şiirleri alıp başkasına kaçıyordu. Erik ağacı çiçek açıyordu. Yıldızsız bir akşam gibi tetikteydim. Kimliğim düşmüştü yere, üşüyordum. Birini öldürüyorlardı sokakta. Ansızın sönüyor sokak lambaları, ardına kadar geriliyordu perdeler. İçeride insanlar oyun oynuyorlardı. Okey, poker, biriç oynuyorlardı. Satranç oynuyorlardı. Bar oynuyorlardı. Evcilik oynuyorlardı. Oynadıkça oynatıyorlardı. Erik ağacı çiçek açıyordu. Her şey birbirine karışıyordu. Şarkılar şiirlere karışıyordu. Yalnızlıklar kalabalıklara karışıyordu. Erik ağacı çiçek açıyordu. Sokakta ölen bendim, katil bendim. Bir bakıyordum kurbanıma, onu ölümünden başka hiçbir şey anlatamıyordu. Yaşadığı hayat bile. Bir bakıyordum katilime, siliyordu yüzündeki kanı, dalıyordu insanlar arasına. Erik ağacı çiçek açıyordu.
Kör adamların odalarında eşyaların yerlerini önceden belirlemeleri gibi ve eşyalarını önceden belirledikleri yerlere koymaları gibi yarın bulabilmek için aynı yerinde. Bir tarafa katilimi, bir tarafa kurbanımı, elimi vicdanıma koyuyordum. Erik ağacı çiçek açıyordu.